Bay Mobil'den yepyeni bir videoyla herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu yine dinamik ada. Dinamik adayı artık bütün Android telefonlarda kullanabiliyoruz. Apple bunu on dört ve on dört Pro Max ile beraber tanıtmıştı. E, çok beğenildi, çok da kullanışlı bulundu ve bunu Android geliştiricileri de hemen uygulamalar yaparak Android'de uyguladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim telefonum şu anda Xiaomi. Bu kullanacağımız uygulama bütün Android telefonlar için de geçerlidir arkadaşlar. Bu uygulama daha önce kullandığımız, daha önce ben bunun bir videosunu çekmiştim. Daha önce çektiğim videodan çok daha farklı. O videodaki uygulamadan çok daha farklı, çok daha güzel ve çok daha kullanışlı. Hepsinden de daha iyi bir uygulama arkadaşlar. Bir de e, dinamik adaya ek özellikler de getiriyor. Lafı çok uzatmadan hemen videoya geçiyorum. Öncelikle şu gördüğünüz uygulamayı marketten indiriyorsunuz. Ben de indiriyorum hemen. Evet, uygulama indirildi ve şu anda açıldı. Hemen bunu ben açıyorum arkadaşlar. Burada tabii ki bazı şeylere izin vermemiz gerekiyor bunu kullanabilmemiz için. Ben izinleri veriyorum. Buraya da izin verdim. Üste gördüğünüz gibi benim kameradan biraz daha böyle yeri farklı. Yani tam kamerayı özellikle alttan üstten tam ortalayamadı. Onu da ayarlayacağız. Bunun her türlü ayarı var arkadaşlar. Display burada ekranımız, yani şu zımbırtıyı biz ayarlayacağız. Ee, yani bu dinamik adaya çeşitli ek özellikler de atayabiliyorsunuz. Hazır olarak gelen bir özelliğimiz var. Şöyle yana doğru kaydırdığınızda gördüğünüz gibi sesi açıyor. Şu yana kaydırdığınızda sesi kısıyor arkadaşlar. Böyle güzel bir özelliği var. Şöyle bastığınız zaman da kocaman oluyor. Buradan ana ekran, e, ekran görüntüsü alabiliyorsunuz. Şuradan da ekranımızı kapatabiliyoruz. Bu da yine güzel. Bence güzel kısa yollar. Şuradan da ayarlara geçebiliyoruz. Çok güzel kısa yollar eklenmiş. Ayrıca gördüğünüz gibi buradaki dinamik ada görseli de geldi. Yani benim küçük bir kamera deliğiydi. O büyüdü. Tam dinamik ada görseli gelmiş oldu. Bunu küçültüp büyütebiliyorsunuz bu arada. Nasıl yapıyorsunuz? Şuradan bakın, büyüttüm, küçülttüm. İşte buradan aşağı yukarı vesaire ayarlamasını yapabiliyorsunuz. Yaptım. Şurayı açtığınız zaman bu dinamik adayı istediğiniz yere hareket ettirebiliyorsunuz. Mesela şuraya getirdim, buraya getirdim vesaire. Buradan tabii ki daha güzel bir şekilde mesela ortalamış oldum. Bunu kapatıyorum artık. Yani e, hizalama yaptıktan sonra orayı kapatmanız lazım. Yoksa şu yandaki atanan özellikler çalışmıyor arkadaşlar. Bu bölümde de basılı tuttuğunuz zaman hangi özellikler çalışsın vesaire onu gösteriyor.
İşte basılı tutup sağa doğru kaydırırsam sesi arttırıyor. Basılı tutup sola doğru kaydırırsam, yani şu hareketleri ayarlamanıza yarayan bölüm burası arkadaşlar. Bunları değiştirebiliyorsunuz. Buradan başka özellikler de ekleyebiliyorsunuz. Evet, video bu kadardı. Ee, bence bu ana kadar çıkmış en güzel e, dinamik ada görseli arkadaşlar. Tabii ki burada henüz bir bildirim gelmediği için gösteremedim ama bildirimleri de çok güzel gösteriyor. Hatta ben size bir video açayım ya da bir müzik açayım. Oradaki müzik görselini de, e, müzik bildirimini de görün. Evet, açtım. Gördüğünüz gibi üstte e, şu müziğin, bakın WhatsApp bildirimi geldi üstte, çok güzel. WhatsApp bildirimi geldi. Ben bu sesi kısayım. Evet, WhatsApp bildirimi geldi. Şöyle açıyorum, bakın. Bir WhatsApp bildirimim var. Tabii başka bildirimler olsaydı yana doğru kaydırdığınızda o bildirimleri de görebiliyorsunuz. Buradan bildirimi kapatıyorum. Buradan bildirimi açıyorum arkadaşlar. Bunu kapattım. Bakın üstte müzik çalıyor. Gördüğünüz gibi müziği de güzel bir şekilde gösteriyor. Aynı zamanda bunu kilit ekranında da yapıyor arkadaşlar. Şöyle şu şekilde tekrar göstereyim. Gördüğünüz gibi kilit ekranda da bu bildirimi gösteriyor size. Evet, video bu kadardı. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olarak bana destek de olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.